Evet, merhabalar. Şimdi yurt dışına çıkmayla ilgili kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum. Ee, ilham kaynağı işte minibüste gelirken vatandaşın birinin sözleri. Minibüsten gelirken, minibüste gelirken pazardan Ardeşen'e doğru vatandaşın bir tanesi konuşuyor şoförle. Diyor ki artık diyor ben bu ülkenin iflah olacağına inanmıyorum. Yani e, çocuklarım, üç tane çocuğum var. Bir tanesi hukukçu, iki tanesi de mühendis. Bunların bütün planları yurt dışına çıkma üzere. Zaten çıktılar, gidip geliyorlar. İşte biraz daha ayaklarını sağlam yere basma üzerine planları var. Bu noktada dil çalışmaları falan var. Ben kurtuluş olarak bunu görüyorum diyor. <laughs> Başka bir kurtuluş söz konusu değil. Yani bu ülkenin bu vaziyette, bu insan yapısıyla, bu kafa yapısıyla, bu bakışla, bu perspektifle, bu vizyonla, bu gidişatla asla felaha çıkacağına inanmıyorum diyor. Ne yalan söyleyeyim, ben de aynı fikirdeyim. Ben de çocuklarımı o noktada yönlendiriyorum. Yani gerçekten bu ülkedeki bu kafa yapısıyla halktan bahsediyorum. Halktan bahsediyorum. Bir yere varmaları mümkün değil. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela benim görev yaptığım yerde kitabım basılıyor mesela benim. Kitabım çıkıyor. Ya kimse demiyor ki ya şu kadar kitap alalım. Yardımcı olalım bu arkadaşa. Bir bakalım. İnanılmaz fesat. Ya bunlar üniversite mezunu insanlardan bahsediyorum ya. İnanılmaz fesat. Yani keşke bu kitabı çıkaramasa, basamasa, yayınlayamasa diye neredeyse duaya çıkacaklar. Yağmur duasına çıkar gibi. Yani demiyorlar ki ya arkadaşım bir kitap çıkardı. İyi ya da kötü, olumlu ya da olumsuz, faydalı ya da faydasız. Bir çaba var, bir emek var. Yok öyle bir şey. Burnu havada, burnundan kıl aldırmayan yapıyla tın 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 dolaşırlar. En basit. Emeğe saygı yok, insana saygı yok. Fesat, çekememezlik içinde, saygısız. Gittikçe de hızlanıyor ha. Yani bu ülkedeki rezalet, ahlaksızlık, halkın ahlaksızlığı, halkın rezaleti, halkın çekememez yapısı, halkın birbirine düşmanlığı gittikçe artıyor. Ve bu haliyle bu ülke cehenneme dönüyor. Aslında Yaradan bu ülkeye çok şey vermiş.
Irmaklar var, ılıman bir iklim var, göl var, deniz var, dağlar var, ova var, yeşillik var. Her şey var. Ama insan mantalitesi yeryüzünün en sorunlu halkı olarak karşımızda. Yeryüzünde bundan daha sorunlu bir halk göremezsiniz. Gerçekten öyle. Yani bu kadar nimetler içinde yaşayıp da bu kadar sorunlu, bu kadar ahlaksız bir halk göremezsiniz. Tabii bu halk kendiliğinden değil bu vaziyete. Bin yılı aşkın süre kul olarak yönetilmiş, hep baskılarla karşı karşıya kalmış, sürekli birbirine düşman edilmiş bir halk elbette ki bunu kronikleştirecek. Ve bugünkü tablo böylece ortaya çıkıyor. Ben elli beş yaşındayım. elli beş yıldır bu ülkede cehennemde yaşadım. elli beş yıl. Halka bakıyorsun, hudut meselesinden birbirini vurmaya kadar işkenceler, baskılar, hapisler, yasaklar, hırsızlıklar, gasplar, kadına şiddet, hayvana şiddet, laf sokmalar, dalga geçmeler, aşağılamalar, her şey var. Ve hızlanarak devam ediyor. Kimse bu vaziyette, yani ciddi bir U dönüşü olur bilmiyorum. Görünürde bir şey yok. Bu vaziyette felaha çıkacağımızı, iyiye gideceğimizi söylemesin. Ben inanmıyorum. Ve ben bu yaştayım, elli beş yaşındayım. Çıkabilsem, gidebilsem, yerleşebilsem ve bazı sorumluluklarım olmasa bugün geriye dönüp bakmadan çıkarım giderim. Gitme imkanı olanlara da tavsiye ederim. Benim düşüncem bu. Kim ne derse desin. Ben bunu gördüm, bunu yaşadım. elli beş yıldır yaşadığım şey bu. Mutlu olan devam etsin. Ben fırsatını bulursam sorumluluklarımı da yerine getirip gideceğim. Geriye dönüp de bakmam. Eyvah niye gittim de demem. Ey gidi günler de demem. Ne haliniz varsa görün derim. Bu ülkeyi, bu yaşamı bana cehennem ettiniz ya, ne dünyada ne öteki dünyada cennet yüzü görmeyin. İyi gün yüzü görmeyin diye beddua edip giderim. Yapacağım bunu. Saygılar, sevgiler.